Bir şarkım vardı, hatırlar mısınız?
Hangisi?
Seslensem dünyaya arş-ı aladan, alnımızda yazı, kalu beladan. Yıllar oldu geçti ayrıyım yardan. Gittim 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 bin ışık yılı, döndüm geldim baktım suskundu dili. Yani bin ışık yılı duygularla o zaman o yıl kaçtı? Evet, 87, 86.
Aa, o çok uzun zaman.
87 yılında bin ışık yılı gittik ve geldik.
Evet.
Geçen bir yarışma olmuş. Yarışma programında dördüncü ben çıkmışım. O şeyi 384 yok yok.
Şıklardan biri mi?
<laughs> 384 bin mesafeyle biri seçildi. Ben D şıkkındayım.
İyi, hiçbir şıkkında değilsin. Peki Sefo'nun tarzı sana benziyor mu?
E şıkkı F fıkrasındayız. Hayat aslında bir fıkra gibi.
<laughs> Yok, bugün o yayını ele geçirdi şu anda.
Ama merak ettik.
Yayını ele geçirdi.
Sefo'ya benzettin mi?
Vallahi beni aldığınız zaman programa insanları birçok konuda bilgilendirmek, onlara sadece var olan bilgileri değil, gelecekte olmayan olan
Evet.
Senden dinleyeceğiz işte onları.
bilgilerin olan bilgilerin de aktarılması o kadar anlamlı ki yaratılışımız bilmek üzerine. Ya bilinirlik üzerine yaratılmışız ya.
Meraklı canlılar.
<laughs> Biz birbirimizi bilmiyoruz. <laughs>
Allah aşkına ben de diyorum nereye gidecek o cümle acaba?
Neyse, Allah'tan 1000 ışık yılı uzağa gitmedi. Bir 1000 ışık yılı falan bahsetti, bir durdum.
Kadir kıymet bilmiyoruz değil mi?
Ya siz ikiliyi çok seviyorum.
Biz de seni seviyoruz.
Reklamınızı yapmış gibi değil de gerçekten o uyumu sağlayabilen, o insanlara anlatırken bir feyiz, haz duyma. Feyiz alma, haz. O haz noktasında hani arada bir caz yapıyorsunuz ama olur o kadar yani.
O kadar normal olur artık. O kadar.
Caz, biraz caz, biraz saz.
Peki biraz daha caz arası haberler. Senin de yorumunu istiyoruz.
Değişik yorum.
Bak bu habere yorumunu merak ediyoruz.
Ha beni
2 Ekim'de 2 haftalık flörtün ardından 2 Ekim'de nikah masasına oturdular. 40 gün evli kaldılar. 40 gün sonra boşandılar ve 2 hafta sonra yeniden bir araya geldiler. Müge, bu çiftle ilgili bir iki totemi var, farkında mısın? 2 Ekim, 2 haftalık flört, sonra 2 hafta sonra yeniden bir araya geldiler.
Bizden onlar da iki. <laughs> Biz de iki gidiyoruz. Evet.
Merve Boluğur ile Mert Aydın efendim bir mekan çıkışı görüntülendiler ve çıkışta soruları yanıtsız bıraktılar. İzleyelim o anları.
Karaköy'deyiz. 2 hafta önce olaylı bir şekilde boşanan Merve Boluğur ve Mert Aydın birlikte görüntülendi.
İyi akşamlar. İyi akşamlar Merve Hanım, iyi akşamlar Mert Bey. Nasılsınız? 40 gün süren evlilikten sonra ayrıldınız ve bir aradasınız ama şu anda birliktesiniz. Neler söylemek istersiniz? Konuşmayacak mısınız? Çok kısa birkaç kelime etseydik. Yüzünüz de gülmüyor Merve Hanım.
40 gün evli kalan çiftin buluşmasının nedeni de ortaya çıktı.
40 gün evli kaldınız, ayrıldınız. Birçok haberler de yazıldı.
Merve Boluğur gergin, eski eşi Mert Aydın şaşkındı, sorulara cevap vermedi. 24 Kasım'da 40 günlük evliliklerini Beykoz Adliyesi'nde bitiren Merve Boluğur'la Mert Aydın fikir ayrılıkları yaşadıklarını söylemişti. Karaköy buluşmasından bir gün sonra sabah erken saatlerde yeniden Merve Boluğur'a rastladık. Buluşma sebebini sorduk.
Merve Hanım. Merhaba. Nasılsınız? Bu ara yüzünüz hiç gülmüyor. Kendi haberlerinizi mi okuyorsunuz? Dün de birlikteydiniz Mert Bey'le. 53 gün süren evlilikten sonra bir araya geldiniz. Barıştınız mı?
Eski eşlerin barıştığı iddia edildi. Aydın'a kumral jelibonum diye seslenen Boluğur dün akşam eski eşiyle otururken peş peşe jelibon paylaşımları yaptı. İki adet jelibonu karşılıklı koyan Boluğur önce yeni tanıştılar yazdı, sonra da sarı bir jelibon paylaşarak kumralım notunu ekledi. Aynı araçla Karaköy'den ayrılan oyuncu ve müzisyenin sosyal medya ve basın yoluyla birbirlerine yaptıkları göndermelerin bitmesi yönünde konuştukları iddia edildi. Yani ikili sosyal medya barışı imzalamış.
Bu çift senin ailenden birisi olsaydı ya da yakının ya da evladın, 2 ayda tanıştılar, 2 aylık evlilikleri, boşandılar ve kısa bir süre sonra tekrar bir... Ne öğüt verirdin onlara?
Bak ayrıldılar diye bir şarkı girdi. Bunlara şarkı bile yazılmaz ya.
Şarkı bitmeden ayrılırlar.
<laughs> Güzel bir şey söyledin. 40'a girmeden, kırklanmadan bunlar bu hale gelmişler. Yani bunlar evliliği aslında evlilik diye düşünmemişler. Şimdi tamlama, tamamlama, birbirine tamamlama. Ne kadar tamlama, tamamlama, birbirini tamamlama. Birbirini tamamlayan anlayış, sevginin içindeki yoğunlukta eğer o sevgi maneviyat duyguların derinlerine inerse o derinlerde iz kalır. Ayrıldıktan sonra da 1000 yıl yaşasa onu ayrılmanın üzüntüsünü düşünür. Bunlar ne kadar sürede tanıştılar, ne kadar sürede birbirini sevdiler. Ben seni bir tanıdım, bir sevdim. Eyvallah olabilir ama bir olabilirin nasıl olabilir, ileride ne olabilir, nereye kadar ne olabilir diye bir denklem kurduğunda bu kadar olabilmiş yani.
Benim beyin sıcak kafa moduna geçtim ben şu anda.
Belki seni onlar anlar. Merve Boluğur anlayabilir.
Sıcak, benim kafam bayağı ısındı.
<laughs> Sıcak kafa. <laughs> Çözmeye çalışıyorum ama onları çözemedik.
Bana acil buz lazım.
Al sana ballı ıhlamur. <laughs>
Acil buz lazım bana.
Yani belki de tarz meselesi, anladın mı?
Evet.
Böyle bir tarzları var bunların. Şimdi bu şekilde bir evlilikler moda oldu. Yani bugün evlenelim. Ya benim bir kardeşim vardı. İkide bir bayanla geliyor, dedi ki nişanlım dedi.
Evet.
Ben de bir şey diyemiyorum. Nişanlım diyor çünkü ona kadar bana 6-7 tanesine nişanlım demişti.
Evet.
Dedim şimdi kaçıncı nişanlım da diyemiyorum. Gene devam ediyor. Arada geçiyor 2 ay, 3 ay biriyle geliyor, diyor ki evleneceğiz diyor. <laughs> Kızacağımı bildiği için evleneceğiz diyor. Dedim peki oğlum yani yine bir şey diyemiyorum. Onu mahcup etmek istemiyorum kızın karşısında.
Kız da var orada tabii.
Kimsin ona neler anlatmış.
Hı.
Yani seninle evleneceğiz, nişanlanacağız, ömür boyu bir hayat süreceğiz. <laughs>
Sen git.
Peki sana senin de
Ya kısacası birbirine yalan konuşarak bir sevgi yaşamışlardır.
evet.
Şimdi bazen hayallerle sevgileri de yaşayabiliyoruz. Sana bir hayal üretiyorum. Diyorum ki benim katlarım var, yatlarım var. Denizde de botlarım var diyorum. <laughs>
<laughs> Katlarım var, yatlarım var, denize de botlarım var. Ha? Sonra hepsi yalan çıkıyor.
Benimle evlen diyorum, mutlu olursun. Allah Allah diyorsun, senden çok çok güzel bir rüya misali. Tamam diyorsun. Ondan sonra bir bakıyorsun ki o yatlar, botlar nereden gelmiş belli değil. Alınan yer belli değil.
Hı.
Alınan yer belli olmaz için bak o elden başka bir ele geliyor. O kalıyor açıkta, çıplak bir şey vardı. Neydi o filmin adı? Çıplak.
Hangisi?
Çıplak <laughs> bir film vardı. Kalıyor çıplak.
Evet.
Şimdi sonra diyor ki eyvah ne oldu yatlar, botlar, katlar?
Hı.
Düşüyor boşluğa. Şimdi boşluğa düşmek öyle bir zor bir şey ki.
Aa tabii.
Tabii ki.
İnsan kendi kendini de kandırabiliyor, biliyor musunuz?
Evet.
Benim yani en çok kötü şey insan kendini kandırmaktır yani.
Kendi yalanıyla yaşayanlar var.
Çok dolu, dolu.
Maalesef.
Yani bunların bu konumuna örnek dediğimizde şimdi bazı örnekler vardır. Ne bileyim yaşamın içindeki. Bazı örnekler vardır. Kendisi sana ters gelir, bana doğru. Çünkü doğru ile yanlışı ilim çözememiş. Günahla sevabı da öyle. Eklememişler. Ben ekliyorum. Günahla sevap da öyledir. Sana göre günah, bana göre sevap olabilir. Bunun denklemini ilim çözememiş ki biz çözelim. Ha bizim çözdüklerimiz var. Ne çözüm? Ya bu şekilde kötü örnek mi diye. Ya bunun istisnalar bir kural ama genel kuralları bozmuyor. Onlar bir alışık verişik içinde bulunmuşlar, biraz karışık.